Bu videoda ucuz, orta ve pahalı bisikletlerle akrobatik hareketler yapmayı deneyeceğim. Wow! Wow! Direksiyon gitti. Direksiyon eğri. Eğri giderim. Wow! Bugün efsane bir videodan karşınızdayım arkadaşlar. Burada üç farklı fiyatlı bisikletimiz var. Birincisi çocuk bisikleti. Bu çocuk bisikleti normal bildiğiniz çocukların kullandığı bisiklet. iki bin T L aldık bunu. Burada benim B M X hareket bisikletim vardır. Bu elli bin T L ve bunu bugün Kaykay Parkı'nda, bisiklet parkurunda hareket yaparak test edeceğiz. Burada da en yeni aldığım dağ bisikletim. Bu da iki yüz bin T L. Bayağı fiyat farkı var. Bunu da bugün dağlık parkurda uçarak kaçarak test edeceğiz. Bu bisikletler arasında bayağı fiyat farkı var ve neden bu kadar fiyat farkı var? Bugün hep birlikte bunu öğreneceğiz ve bisikletler arasında karşılaştırma yapacağız. Evet, ucuz bisikletimizi test edeceğimiz lokasyona geldik. Bu bisiklet tam olarak iki bin T L ve bu bisikleti bugün bayağı zorlayacak. Daha önce bir video yaptıydık geçen videoda. Bayağı zorladıydık ama bu bisiklet kırılmadıydı. Yani bence iki bin T L'ye göre fena değil hareketler yaptıydık. Bugün de burada biraz zorlayacak bu bisikleti. Hatta bu bisikletle yapacağım en son harekette dimdik yokuştan aşağı hıp hızlı uçarak ineceğim. Ve videoya aslında buradan inerek başlamak istedim. Kaz bunun frenleri tutmadı ama be. Nasıl ineceğim? Neden buradan aşağı doğru ineyim? Direkt böyle başlarım videoya burada.
Akıl işi mi sence?
Değil ama işimiz zaten akıllı işi kardeşim. Bu bisiklete yani güvenirim ama bu kadar da değil. Wow. Herhalde daha bol şans dile. Çok güvenmem bu bisiklete ama geçen videoda hiçbir şey olmadı yani. Bayağı hareketler yaptık, kırılmadı da. Herhalde bunda da olmaz. Allah'ım ya. Wow! Wow!
Abi sen kafayı yemişsin ha.
Sana bir şey söyleyeyim. <laughs> Bu bisikletin lakabını bilenler geçen videodan bilir. Pembe Panter. Pembe Panter bence bayağı bayağı iyi iş çıkardı ha. Evet, ben inmeyi başardım. Şimdi Eralp inecek. Göresiniz ne kadar diktir burası. Bak bak dikliğe bak.
Allah. Düşecek.
Eralp inerken zorlanır ha. <laughs>
Abi gözünü seveyim, buradan inilir mi ya? Bununla tam norm B M X olsa tamam da bununla inilmez. Herkes inemez.
En ucuz bisikletten çok fazla hareket yapmak mümkün değil. Çünkü küçük olduğu için yani hem kırılabilir aynı zamanda. Bir de benim vücudum çok büyük. Bu küçük, o yüzden hareket yaparken çok zorlanırım. Ama birazdan buradan üç yüz altmış atarak en aşağı kadar hıp hızlı gitmeye çalışacağım. Ama onun öncesinde burada birkaç defa böyle hareketçiler yapacağım. Böyle zor hareketler yapılmaz ama gene de fena değil yani ha. En ucuz bisikletin frenleri var gibi gözükebilir ama bu frenler kesinlikle tutmaz. Bak şu an frenleri sıkarım ve bisiklet gider. O yüzden en ucuz bisikletlerin frenlerine dikkat edin. Genelde tutmazlar. Onun dışında her hareket yaptığımda direksiyon hareket edecek. Bak görün, direksiyona bakabilin. O yüzden bunu sürekli siz bir fizyoterapist gibi düzeltmeniz gerekecek.
Tamam. Ona rağmen ben gene bu bisikleti birazcık zorlayacağım. Evet, en ucuzu bisiklet iki bin T L'lik bisikletle yapacağımız işe bakın şimdi. Bence videonun ilk başında eğer oradan indiysem en üstten de inebilirim diye düşünüyorum. Neden sence?
Bence inemem.
İnerim. Benimle iddia girme kardeşim. Ben sana kaç kere söyledim. İddia girersen kesin yaparım. Şimdi en üstten inmeye deneyeceğim. Normal bisikletle bile zor indim buradan. Bakalım nasıl ineceğim bu bisikletle. Herhalde bu akıl fikri değil ha. Kardeşler hepsinizi çok seviyorum. Oh! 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 Abi frenler tutmaz. Sıkarım böyle elimle. Bir daha denemem bunu. Bir daha denemem. Şimdi buradan aşağı üç yüz altmış hareketini yaparak uçmaya çalışacağım. Ama öncesinde bir yüz seksen, yani yarım dönüşünü yapalım. Yes. Hadi pembe panter, benim güvenimi boşa çıkarma tamam kardeşim.
A few moments later.
Wow! Direksiyon gitti. Direksiyon eğri. Direksiyon eğri. Eğri giderim. Eğri giderim. Wow! Wow! Direksiyon eğri giderim. Arkadaşlar böyle bir şey hayatımda. Aa! Aa! Ah! Woo! Wow! Direksiyon eğri indim oradan bu. <laughs> Bu bayağı korkunçtu. Abi direksiyon eğri indim aşağı. Bence ucuz bisiklet kısmında iki bin T L'ye bu hareketle fazla bile. Yani iki bin T L'ye böyle bir bak sellara gitti. Arkadaşlar sele oturacak da bak eğrildi. Onu da hemen bir el atalım. Çok korktum ama ben sana bir şey söyleyeyim. Ucuz bisikletimizden yapacağımız hareketler bitti arkadaşlar. Zaten en fazla yapabileceğimiz hareketi bile yaptık. Ben değerlendirmemi yapacak olursam bu bisiklet iki bin T L'ye göre gayet dayanıklı. Halen daha kırılmadı. Yani şöyle diyebilirim ki bence iki bin T L'ye bu bisiklet alınıp aksiyon olmasa bile küçük çocuklar için böyle alışmak için bisiklete çok güzel bir bisiklet.
on üzerinden kaç veriyorum bisiklete?
Bir şey söyleyeyim sana, ben on üzerinden sekiz veriyorum bu bisiklete. Neden sekiz verdim? iki puanı da kırdım bu şeyden, direksiyon hareket eder ya. Puanı oradan kırdım. Ha bir de bu ha selle hareket eder. Şimdi orta fiyatlı orta seviye bisikletimizi test edecek B M X'i. B M X hareketleri yapacak. Kaykay parkurunda, skate parkta, bisiklet parkurunda görüşmek üzere. Orta fiyatlı bisikletimizi test Orta fiyatlı bisikletimizi test etmek için Kaykay Parkı'na, bisiklet parkuruna geldik. Şimdi bu bisiklet elli bin T L. Bu bisikletin elli bin T L olma sebebi hareketlere özel ve çok güçlü olması arkadaşlar. Tabi fren yok. Yani oradan bir fiyat kırabilirsiniz ama, ama bu bisikletlerde genelde fren olmaz çünkü hareket yaparken böyle döndürürük falan bisikleti. Kablolar, fren kabloları sıkışır. O yüzden fren genellikle tercih etmek. Nasıl durur derseniz lastiğe basarak öyle durur. Ayakkabı eskiderek. Şimdi merak ettiğiniz bazı şeyler var. Onu söyleyeyim size. Bu borucuklar ne içindir derseniz boruları da kaymak için. Demirlerde böyle slide yani kaydırmak içindir. Hatta bir tane örnek yapayım size demirde kaymak için. Birazdan havada taklalar atacağım ama öncesinde birkaç ısınma hareketi yapıp ondan sonra yavaş yavaş hareketleri zorlaştıracağız. Evet, şimdi size boruların ne için kullandığımızı söyleyeceğim ama çocuk kaç kaç kaç. Çocuk vardı. <laughs> Çocuk vardı. Çocuktan korktum. Tekrar alalım bu hareketi. Hadi kardeşim.
Yes. Uh, yes kardeşim. Dedim sana çocuk olduğu için yapamadım. Çak. Bu demirin üstünden helikopter hareket yapayım. Neden?
Olur.
Tamam, okey. Çak. Sorry kardeş. Yes. Anlaştığımız gibi taklaya atacağım ama onun öncesinde ne yapalım sen söyle bana.
Abi en fazla kaç tur ve kaç derece dönebilin?
Yes. beş yüz kırk dönebilirim şu an en çok. İstersen bir tane yapayım.
Olur.
Tamam hadi gel. Evet, şimdi burada bir piramitçik var. Rampacık. Buradan beş yüz kırk derece dönelim. Abi sürekli önden geçerler kameranın ama çaktırma. Geldim. Tam olarak beş yüz kırk.
Çok güzel yaptın ama ha.
Beğendin.
Evet. Ya benim hatırıma bir backflip attı abi.
Takla mı?
Evet.
Dur bekle, birkaç hareket daha sonra takla. Olur.
At işte ya.
Bir biraz daha kardeşim ya.
Bir ters tatlarını görmek istiyorum.
Bir biraz daha, biraz daha, biraz daha. Söyle söyle.
Abi burnun estetik mi öyle diyorlar.
Yok kardeşim. Herhangi bir estetik yok. Çok yoruldum. Kıbrıs çok sıcak arkadaşlar.
Az önceki beş yüz kırk attığın rampa var ya.
Evet.
Oradan double bar at. Yani direksiyonu iki defa havada çevir.
Şey, piramitten.
Evet.
Bu. Bir, iki.
Aynen.
Okey, uzun zaman oldu abi bunu yapmam. Yo, iki direksiyon hop geldik, devama gelsin. Bir de helikopter hareketi verdim sana tekrardan. <laughs> Çocuklar selam vermek istemiş, kameraya bir selam versin. <laughs> Hi dedi. Hello, hello dediler. Selam dediler. Kardeşlerim. Şimdi burada ters takla atacak. Bu ters takladan sonra bir de yan takla atmayı deneyeceğim. O yüzden izleyin. Oh. Yes kardeşim. Beğendin, you like it? Çak çak çak. Yes. Burası buradaki en küçük rampadır ve burada yan takla atmayı deneyeceğim. Bu hareket gerçekten çok zor. Bakalım başarabilecek miyim? Dur bekle, ayağım kaydı. Bir tane daha yapıyorum. Hemen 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 geldim. Geliyor. Yo. Let's go. Evet, hareketlerimizin sonuna geldik. Bir değerlendirme yapacaksak elli bin T L bisiklet. Bu kadar hareket yaparım. Tabii ki bisikletin çok sağlam ve güvenilir olması lazım. O yüzden bence sınavı geçti diyebilirim. Bu bisikletin aslında ben çok fazla hareket yaptım ve halen daha sapasağlam. O yüzden bence fiyatını hak eder.
Puan olarak kaç veriyorsun?
Puan olarak onda on veriyorum. Yalan yok. onda on.
Ben dokuz buçuk veriyorum.
Neden dokuz buçuk?
Yarım puanı uçamadığından dolayı kestim.
Nasıl uçamadın?
Hayır, bisiklet uçamadı. O fiyat uçması lazım roket gibi.
Ha. Orta fiyatlı bisikletimizi de test edip karşılaştırmamızı yaptıktan sonra artık en son pahalı bisiklete geçebiliriz. Toprak parkurda görüşmek üzere. Evet, üçüncü yani pahalı bisikletimizi test edip inceleyeceğimiz bölgeye geldik, Alanca'ya geldik. Kıyafetleri değiştim. Toprak parkura özel bu kıyafetlere giydim. Siyah biraz daha böyle gözüksün toprak parkurda diye. Ayakkabıları da ayrıyeten değiştim. Birazdan dağdan aşağı doğru aksiyonlu bir şekilde uçarak ineceğiz. Hatta ve hatta bu videonun sonunda arabanın üstüne atlamayı da deneyeceğim bu bisikletle. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi bu bisiklet yaklaşık iki yüz bin T L değerinde arkadaşlar. Bunun nedenini size açıklayacağım. Öncelikle bu bisikletin ölçüsü diğer önceki çocuk bisikleti ve hareket bisikletine göre daha büyük. Bu bisikletin frenleri var. Gördüğünüz gibi en önemli şey fren.
Dağdan iniş yaparken fren olmazsa olmazdır arkadaşlar. Çok iyi frenleriniz olması lazım. O yüzden fiyatın biraz daha yüksek olmasının sebebi bu olabilir. Süspansiyonlar var. Gördüğünüz gibi yüksek bir yerden atladığınızda çok fazla basınç hissetmemek adına bu şekilde süspansiyonlar mevcut. Bu da bence fiyatın yüksek olmasına önemli bir sebep. Lastikler özel. Çok fazla toprakta bu bisikleti sürdüğümüz için kaymaması gerekir. Yani kontrolü kaybetmemek için lastiklerin çok iyi ve daha dayanıklı olması lazım. Zaten birazdan hepsiniz göreceksiniz. Dağdan aşağı hep beraber inecek, aksiyon yaşayacak. Birazdan zaten test edecek ama öncesinde biraz daha inceleyelim. En önemli unsurlardan biri bu bisiklet çok hafiftir. Karbondur. Malzeme karbon olduğu için bu bisiklet hafif. Ve bu da ciddi bir şekilde fiyatı etkiler. Bak sana çok ilginç bir şey göstereyim. Sele yani oturmalık. Buradan bir tuşla yukarı kalkar ve iner bak. Buradan basıyorum, hop kalktı. Sonra tabi oturduğunuzda basarsanız iner. Hop. Abi otomatik sistem bak, araba gibi. <laughs> Bu bisikletle yapılan şeyleri gördüğünüzde gerçekten inanamayacaksınız. Ve diyeceksiniz ki bu bisiklet bu fiyatı hak eder. Ama videonun sonunda biz gene bir değerlendirme yapacağız. Kaskımı giyiyorum, hazırlanıyorum ve dağdan aşağı doğru ineceğiz. Siz bazen görmezsiniz ama her zaman ben korumalıklarımı takarım. Güvenlik en önceliğimdir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. <coughs> Çok keyifli bir gün geçer arkadaşlar. Bayağı yorulduk bu arada. Çünkü üçüncü bisikletteyik ve bayağı gezdik bugün. Yaklaşık bir yüz kilometre yol geldik diyebilirim size. Çünkü her lokasyon birbirine çok uzaklıkta. O yüzden şu anda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Normalde bunu pek söylemem ama cidden çok çalışırız. Videoların devamı için bu çok önemli dostlar. Yüzümüze toprak gelmesin. Nasıl ama havalı oldum. Böyle bir havalı müzikle edit yaparım buraya böyle. Eralp beni aşağıda bekliyor olacak arkadaşlar. Ben parkuru iniyorum şimdi. Çok konuşamayabilirim aksiyon esnasında. Çünkü bayağı konsantre olacağım. Eralp aşağıda görüşürüz kardeşim.
Ready or not, baby, here I come. I'm beating fast like a jungle drum. Once you go, you just can't stop. I go all the way straight to the top. Ready or not, here I come. Oh, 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 oh. Feel my power, power. Oh, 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 oh. I'll take you higher, higher. Feel the power.
Yolculuk eğlenceliydi. Bisiklet çok fena ama. Anladım yani neden bu iki yüz bin T L. Yani uzun zamandır bu bisiklet sürerim zaten ama yani böyle bir dikkat edince bisikletlerin arasındaki farkına abi öyle yerlerden geçtim. Taşlıklar, yamuk yerler, yüksekten atladım.
Frenler çok iyi. Öyle yerlerde fren bastım ki fren olmasa net uçtuydum aşağı. Yani kısacası çok iyi bisiklet. Şimdi ne yapacak onu söyleyeyim arkadaşlar size. Yukarı çıkacak, arabanın üstüne atlayacağımız bir yer var. Şimdi arkamda gördüğünüz bu yüksek yerden arabanın üstünden eğime doğru atlayacağım. Bayağı buradan dayalı gideceğim, hızlı. Daha bol şans dileyin arkadaşlar. Kafa kamerasından izleyeceksiniz zaten bu aksiyonu şimdi. Buradan gelip arabanın üstüne atlayacağım. Umarım çarpmam. Geldim. Çok korkutucuydu ama gerçekten çok eğlenceliydi. Bence tüm bisikletler fiyatını hak eder arkadaşlar. Bu bisiklete de onda on veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.